Biletlerimizi aldık şimdi. Uçuyoruz, sonunda gidiyoruz.
Ya öncesinde ben bir
Biz şimdi uçağa geldik. Uçak yarım saat rötar yaptı ve biz bunu bekledik. Çok işte 1 ya da 1,5 saat falan yol sürecek. Sonra varmış olacağız. Evet.
Telefonu kapattın mı?
Evet. Türbülansa girdik. Korkuyorum. Bayağı böyle.
Oo, çok güzel geçti türbülans.
Çok iyi. Bismillahirrahmanirrahim ya.
Uçakta bırakmanız gerekmektedir.
Geliyoruz. Ay biz indik. Biz şimdi bavullarımızı aldık.
Beni Evet.
Ve gidiyoruz.
Umarım.
Ben sonra Buse'yi büyük ihtimalle bir 5 gün görmeyeceğim. Buse de beni bir 5 gün görmeyecek. Evet, hiç özleyeceğimi sanmıyorum. Ben özleyecektim de neyse.
Heyecan yapıyorum hani iyileştim.
Sude beni bekliyor. Arkadaşlarım beni bekliyor. O kadar heyecanlıyım ve o kadar mutluyum ki. Sıcak, yemin ederim çok sıcak. Ben İstanbul'a geri dönmek istiyorum şu an. Ve vardık. Buraya turist olacağımı, turist olarak gelip böyle valizimle sürüye sürüye bir yere gideceğimi söyleselerdi inanmazdım. Ama buradayım ve turist olarak geldim. Her köşe anı, her yer anı. Gerçekten hayat o kadar o kadar kısa ki. Yani bir yıl önce burada yaşıyordum. Ağlayacağım birazdan. Ve çok heyecanlıyım. 2-3 dakika sonra göreceğim sonunda ve kavuşma anı. <laughs> Geliyorum bebişim. Ve ben geldim.
Geldi.
Geldim. Biz kızlar akşamına. Saçımız çok saçma.
Kız zikzak gibi oldu. Şu an güzel. Ben yaptım.
Uzun bir de yatağın üstünde ve ben yerdeyim. Onda on arkadaşlar.
Yukarı çık, ben mi dedim aşağıdan.
Ha, dur dedikodu yapacağız. Şurada güzeldi az önce.
Aa, hadi hadi.
Tamamdır. Ben gidiyorum çünkü.
Aşkım dedikodu yapacağız.
<laughs> Kapat.
Bileceğim kadar var. Acil.
Ben de doğuştan bebeğim. <laughs> Ters oldu.
Aramışsın canım, tatildeyim.
Tatildeyim.
Kız diyor bana yakalayacak.
Yanımdaki kız diyor bana gibi. <laughs> Yakalayacak.
Arabayı baleden aldıracak.
Arabayı baleden aldıracak. Bu gece ben kullanmayacağım.
Gece ben kullanmayacağım.
O kadar. Yeter.
Adam olana çok kederden ne hale geldim anlayamazsın.
Çok bile. Ah ne hale geldim.
Tamamla.
Kanka ama bu varken. <gasps> Oha çok iyi. Ya düştüm.
Bu da iyi.
Analar neler.
Enişte enişte. Benim galerim.
Gelsin. O peti petito.
Ben doğru söyledim.
Ben benim mektubumu okurken.
Bunu YouTube'a koyacaksın.
Yes.
<laughs> Artık bu bize özel kalmış.
Şimdi artık bu özel bir video oldu. <laughs> Özel bir fotoğrafta konulmaz arkadaşlar yani.
Bir tık göründü gibi, siz orayı durdurup atarsınız.
Ben orayı keserim. Siz görmediniz bir şey. Bu iş böyle.
Bir şey diyeceğim. Ellerimi kırarım. Hoş olmaz. Ben niyetlisin beni aşağı.
Evet.
Kafamın derdi şu.
Senin kol.
Kanka saat 3:03.
Günaydın. Görev görebileceğin en iyi uyandım.
Kanka bari bir görmüyorum ki.
Görme bir şey olmaz, uyan yeter. Bu aşk değil de ne?
One kiss is all it takes. Fall in love with me.
Fall in love with me. Possibility.
Possibility.
Senin kolların. <laughs> Bandı bandı, viski yenge heyecanlı düştü.
Düştü. Akşam ev var mı?
Akşam ev var mı?
Düştü. Şimdi sakallandım, büyüdüm.
Biz kahve içiyoruz ama beni kahve bağımlısı yapıp gönderecekmiş gibi hissediyorum. Öyle de biz eğleniyoruz. Bu hayatı yaşıyoruz. Şimdi ben geziyorum ediyorum diyeceğim. Sadece bu evdekileri çekip dışarıda koymazsam herkes ki tüm gün evde mi geçirdin? Evet, tüm gün evde geçirdik. Üzersen üzer.
Üzersen üzerim.
Üzeriz.
Şu şekilde kadar ciddiye alınıyor mu bilmiyorum. Üzerim.
Şöyle kestirse miydim?
Hayır.
Kanka saçımın rengi nasıl bir mi sence?
Kanka hiç kimsenin orayla orası bir değildir.
Bacağını sürdün mü? Ne ara kanka?
Tabii oğlum, sadece ön yüzünü.
<laughs> Biz Marmaris olduğumuz için reklam, güneş kremi kullanın şöyle.
Şöyle. Arkaya da mı süreceğiz?
Neyi? Bacağın tek tarafı mı güneş alıyor kanka?
Boş ver Gucci Prada ey. Okay, şimdi makyaj yapacağız. Ben makyaj malzemesi getirdim. Arkadaşlar bugün makyaj kanalıma hoş geldiniz.
Makyaj kanalı da oluyor artık.
Bak bununla yapacağız.
Ha tamam.
Çok güzel bir şey var ki ben eyeliner'ı böyle hayatta süremem.
Ay sıcak bastı.
Bana da hiç sorma.
Öf yanıyorum.
Yanıyorum, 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 yanıyorum. Şimdi ben gidiyorum. Eyeliner kendime sürüyorum. Sonra geri geliyorum. Ya da dur burada süreceğim. Ama siz gidiyorsunuz çünkü bu varken <laughs> hayatta şey Biz dışarı çıktık. Ya gerçekten bu sokakları tekrardan gitmek, bu sahilde yürümek. Ya her köşesi, yemin ederim her köşesi anı buranın ya. Diye oturup ağlıyordum gelirken. <laughs> Bavulumla duruyorum, video çekiyorum. Ay kanka ben çok özlemişim.
Ben de.
<laughs> Kapat.
Kapattırabiliriz şimdi.
Para var, huzur var arkadaşlar. Ama bizde yok, o yüzden biz <laughs> devam. Siz ciddi misiniz?
Oldu.
Bu gerçek mi? Ender 24 Haziran. Aa dur. Bir şey diyeyim mi? Ben burada İstanbul'da mesela bu kadar rahat video çekemem ama burada daha rahatım.
Zaten.
Ne bileyim, insanlar daha bir medeni geliyor bana burada.
Öyle zaten.
Ay kanka çok güzel olmuşuz. Nazar değmesin.
Aslan Allah bilir senin gittiğin bak. Aha 7 Temmuz.
<laughs> 7 Temmuz. Ben dedim ya. 7 bir işaret bu arada, ben severim 7'yi. Umrumda değilsin, neredesin? Ve peki benim her afişin tarihine bakmam. Denk gelirsem gideceğiz çünkü.
Ha ben bunu haberim yok böyle bir şeyden.
Oo su yapmışlar. Oha. Bak. Çok iyi. Ağlamak ya, ben Ağustos'ta tekrar geliyorum. Ben 30 Temmuz'da buradayım.
Okey.
Yüz yüzeyken konuşuruz. Öyleli. Ya bu kız çok iyi. Bu kız best. 5. yılımız. Aa 4. yılımız.
5 tane.
Yalan at.
5.
4 yıl lise okul Eylül'de açılıyor ya. 4 diyelim. Oo deniz.
5 yuvarla.
Çok da bize garip bakmasınlar, o yüzden kapatalım. Sonra görüşürüz. Biz karşımızda deniz var.
Görünmüyor olabilir bu.
Karşımızda diyorum, deniz var. <laughs> Sonra oturuyoruz. Biz geldik Marmaris'indeki minik ve tek AVM'ye. Yemek yiyoruz. Önce aslında milkshake içtik çok saçma bir şekilde. Şimdi de Doritos'lu çiğ köfte yiyoruz. Mideyi böyle güzel karıştırmak yok, görmemişsiniz. Kanka ya ben tekneye binmek istiyorum şunlardan falan. Ya da jet ski'ye. Hı. Göstereceğim size de bakın şimdi. Şu an bizim manzaramız. Çok iyi.
Aramışsın canım, tatildeyim.
Yanımda kız bana diyor ki beyim. Şehrin en pahalı otelindeyim.
Rüzgar buraya dönünce başlatmak ne kadar iyi fikir bilmiyorum ama.
Evet ya.
Ben bu kızla yürüyüşe çıktım.
Of, saçım başım dağıldı.
<laughs> Nur inmiş yüzüme.
Akşam güneş güzel ama.
Kesinlikle sahilde böyle yürüyoruz. Ondan ortam. Pek hoş bir görüntü değil, şuna bak.
Bana bakın.
Belki tatilim uzayacak. Çok heyecanlı.
Diyecek ben inanıyorum.
Uzayacak, ben de inanıyorum. Uzamaktan kastınız max 4 gün falan ama olsun be. Bana yetmedi arkadaşlar. Hiç yetmedi ve daha ikinci günüm.
Sana da.
Bu da ilk günüm. Bakalım. Daha çok şey yapacağız. Daha yapacak çok şey var. Görüşecek çok insan var. O yüzden. Biz hazırız ve dışarıya çıktık.
Bu da yorgunum.
Ben biraz uyumuş olabilirim. En son film izliyorduk, dizi izliyorduk. Dedim ki yeğeni diyor bu bana. Ben dedim ki yeğen ne demek? <laughs> O da diyor ki bekle, geri alıyor. Ha, galiba teyzesi falan yaptı. Ben dedim okey.
O ara ben de açıklayamadım ya.
İkimiz de yeğen kelimesinin ne olduğunu bildik. Yeğen yani. Beni Luna Park'a getirdi. Luna Park'a getirdi. Ama binmeyeceğiz. Çünkü elbiseyle olmaz.
Sonra geleceğiz ama.
Hayır.
Bu yüzyılın en büyük buluşması. Daha yeni başlıyor bu aşkın duruşması. Rüyadan artık uyanır mısın? Lan. İki.
Ben onu hayatta bilmem.
Yiyor mu?
Ona yemez.
Boş. Taca kadar.
Starbucks'a gidiyoruz. Ben de gidiyorum. Biz içeceklerimizi aldık. Yeah. Aa, ben çok seviyorum. Tamam, sen özledin yeter.
Yeter.
Biz çok güzel fotoğraflar, videolar çekildik. Gerçekten. Çok güzeldi bugün. Bugün çok ilk günümüz değil mi?
Evet.
Evet. Biz sabahladık aslında. Bizim için bir gün yaşıyoruz dün geceden beri. Ama
Çok da sabahlamadın kanka. 4 gibi yattım.
4:30 gibi falan yatmış olabilir.
<laughs> 9 alarmını ben kapattım.
Tamam, 9'u sen kapat.
İnsanlara yalan söyleme burada.
<laughs> 9 alarmını o kapattı. 9:20 gibi ben uyandım. 30'u çünkü kapattım, hatırlıyorum.
Tamam.
Çok güzel bir şey yaptık ve tatilimi 4 gün daha uzattık. Ondan çak.
<laughs> Çok.
<laughs> Buna ne deniyor? Bu da çak.
Yumruk. Yumruk kanka.
<laughs> Kanka yok.
Onu demez.
Şey yapıyoruz, bugün şuna gideriz, bugün bununla buluşuruz. Gün bitti, hiçbir şekilde yetmiyor.
Asla yetmedi.
O yüzden biz de dedik biraz daha uzatalım. Buluşmamız hazır şu an. Çarşambaya kadar full doluyuz. <laughs> Hatta kalırsak bir gün işte gideceğimiz yerde perşembe de doluyuz yani.
Bütün yıl bunun hayalini kurduk. O yüzden hak ettik yani.
Bütün yıl sürekli birbirimizi arayıp ağlıyoruz. Sınav var şöyle falan.
<laughs>
Sonra diyoruz ki yazın güzel eğleneceğiz. Sıkıntı yok. Hatta sürekli ki elbisemizi giyeriz.
Ay.
<laughs> Elbisemizi giyineceğiz ve gece dışarı çıkacağız. Blueport'a gittik, Marina'ya gittik, Starbucks'a gittik, üstüne meydana geldik.
3 saattir buradayız.
Kitap fuarını bile gezdik. Oha çok şey yapmışız. Aferin bize. <laughs> Size kombinimizi göstereceğiz. Bekleyin, şuraya koyacağız ve kalkıp kombini göstereceğiz.
Kim de var?
Sevkin de var arkadaşlar.
Safe.
Sevkimiz var. Dönüp bunu izliyorsan bu videoyu, izliyorsak bu videoyu
Hala birlikteyizdir. Hala arkadaşızdır.
hala birlikteyiz. Değilsen bile ara, biliyor musun? <laughs> Hadi ara. Aramazsa sen anladın.
Bilmiyorum, bu arkadaşlığı bozacak salaklık yapmamışızdır bence.
Bu arkadaşlığı kimse bozamaz. Bence de.
Hala arkadaş olduğumuzu
Max ne olabilir? <laughs> Birinin başka şehirde yaşaması bozmaz ki, zaten ayrı şehirlerde yaşıyoruz. Birinin ailemizin izin vermeme gibi bir durumu zaten yok. Ailelerimiz birbirini zaten okey yani.
zaten. <laughs> Bizi arayıp sormuyorlar.
Bizi arayıp sormuyorlar. Saat şu an 12 olacak ve bizi kesinlikle arayıp gelin demediler. Ben kardeşimle az önce sahilde karşılaştım ve saat 12 hani.
Yaşımıza seslendik.
Genel bir yıl sonra da bir dakika sonra da hepsine. Bir yılı arkadaşlar uzakta geçirdik. Bir yıl boyunca uzak mesafe ilişkisi yaşadık ve hala ayaktayız.
Kanka kimler geldi, kimler geçti.
Bu arkadaşlık ayakta.
Biz hala birlikteyiz.
Aynen. Herkes gider.
Hadi kanka film izleyeceğiz daha. <laughs> Bitches come and go bro.
<laughs> Gel buraya. Bitches coming up, bro. <laughs> Bitch you know what say.
Bitch you never say.
<laughs> Okay, biz gidiyoruz. Çantalarımızı aldık. Bugün aşko kuşko kızlarız gece.
Korksun dünya bu aşktan.
Bayağı yorulduğumuz için ama öyle böyle değil. 12 saat yemek yemedik çünkü midemiz doluydu. Aslında hiçbir şey yemedik. Şimdi anca kendimize geldik. <laughs> Ve saat şu an 4. Bu kız 12'de uyandı. O da zorla. Ben 10'da uyandım. Bana uyanma perileri geliyor bu aralar. 7'de buluşacağız. 6'da hazırlanmaya başlayacağız. Bir saat bize yeter. Adam olana çok bile. Post paylaştık. Çok güzel oldu. Hemen gidip Instagram'ı takip ediyorsun.
Yine gördüğüm falan.
Geç saat değil. İyi ki.
<laughs>
Bak bakayım. Bu güzel mi? Atılır mı? <laughs>
Ama bu ona demiş.
Hi.
Bizim seninle hayallerimiz vardı, hatırlıyor musun? YouTube'a ben ilk bu kızla konuşmuştum YouTube yapalım diye.
Evet. Evet. Sıra arkadaşıydım. Best friend'imdi.
Ah, evet.
<laughs>
<laughs> Kitap videosu çekelim falan diyorduk. Biz öyle başladı bu serüven bu arada.
Evet bayağı. Evet. Mazi.
Nereden nereye?
Mazi kalbimde yara.
Her çektiğimde
<laughs>
Ben de bir ara kitap yazacaktım.
aklıma gelir.
Evet, biz kitap falan yazacaktık. Bizim öyle hayallerimiz.
Evet.
Karantinayla <laughs> başladım.
<laughs>
Allah, bu arada çok da güzel olurdu.
Öyle. Eğer çıkıyorum.
Çok güzel çıkıyorsun.
<laughs>
Yorumlara yazın. <laughs>
Ya.
Ben yine buradayım.
O yine burada.
<laughs>
<laughs> Senin gibi. Biz <laughs> şimdi turuncuya geldik. Bugün biraz geç geldik ve ilginç bir şekilde burada kalmaya karar verdik. Güzel geçiyor tatilimiz.
Hayır.
<laughs>
Hayır.
Güzel geçiyor değil mi?
Hayır.
<laughs> 10'da 10 tatil arkadaşlar.
Güzel güzel. Ne var daha? Burnunda da var.
Biz hazırlandık güzel güzel ve nereye geldik biliyor musunuz? Otele. Böyle deyince hoş olmadı. Aparta.
Evet.
Fotoğraf çekilmeye çalışıyoruz.
Ben hep önde yürüdüm.
Deyip benim çektiğim video.
Selam. Hayır. Gideceğiz biz sonuçta.
Gidecek yapacak hiçbir yer yok. Yemin ederim sıkıntıdan patlıyorum.
Şimdi birazdan güzel bir yer keşfetmeye gidiyoruz. Bu videodan sonra gideceğiz.
Bu videoda size sürpriz, size yok.
Size sürpriz var. Ben bile heyecanlıyım.
9.49'dayız.
Backstabber'lar. Tamam.
Arıyorum.
Şimdi en iyi vakti ne zaman yaşayacağız biliyor musunuz? Ben size hayatınızın en iyi noodle'ını yaptıktan sonra. Gece aşk filmi izlerken. Ya.
Haydi ayarlayalım videoyu. Çekti mi?
Çektim. Şimdi sakallandım.
Duydum. Bu geceyi ben kullanmayacağım.
<laughs> Biz kahvaltımızı yaptık ve gidiyoruz.
Eda'nın yanına geldik.
Eda.
Adam diyor ki bize de mi 40 lira, ben diyorum ki evet.
Sizin özelliğiniz.
Biz tanım sizi ne ayrıcalığımız var Allah Allah.
Ne yani, ne alaka?
Yerim burası.
Ama hepimizden zengin
Çok güzel
Güzel. Şöyle bir
oldu.
duruyor.
bakın.
Çok güzel duruyor.
Bakın. <laughs> Böyle çok kötü duruyor. Şöyle bakınca güzel. Öyle bakma. Tek bak. Biz başardık. Bu kalbin sahibi sensin.
Evet. Düzenli oluyor.
Ya mesela uyanma saatim
Biz tekneye geldik. Bugün tam 1 Temmuz ve yine unutulmayacak bir anı. Beraber yaptığımız ilk şey ve tarih çok güzel. 1 Temmuz. Düşünüyoruz ama su 2 gündür o kadar soğuk ki. Şimdi de açığa gidiyoruz. Ben bir tık korkuyorum. Hala uykusu var. <laughs> Gece yemin ederim o kadar saçmaydı ki. <laughs> Hatırlıyor musun? Yani uykum var diyorum. Bana saçma sapan şeyler anlatıyor ve kesinlikle bir saat gülüyoruz.
Ama çok eğlenceli.
Çok eğlenceliydi ama uyuyamadık bir tık. Sabah da sonra 10 dakika kala hazırlanıp çıktık.
Ben sofrayı topladım.
İlk normalde toplamıyor bu arada. Şov tamamen.
Kameraları oynamak halinde.
Sabah çayını ben doldurdum. Ayağını denk al. <laughs> Bakalım bugün nasıl geçecek.
Güzel.
Güzel. İşte bu. Ne söylemek istersin?
Hiçbir şey.
Mutlu musun? Denize gireceksin mi?
Aa!
Birazcık. Peki sen gir.
Boyu çok uzun, yetişemiyorum. Güzel. Trendlerin biri uzun biri kısa olur. Yoksa bu çekilmez, bu boy çekilmez. Boya bak ya.
Break your heart.
Biz şimdi Turunca geldik. Eda'yı tekrar göreceğiz ve Eda'nın bundan haberi yok.
La la.
Nasıl geçti?
Güzel.
Beğendin mi ilk tekne turunu?
Hı hı.
Bizimle olmuş oldu.
Hı hı.
Sen beğendin mi?
Hı hı. Bak şurada balıklar var.
Deniz güzel mi? Evet bak oraya ekmek atmışlar gelsinler diye.
Mutluyum durumdan.
Şimdi bir şey diyeceğim. Tekne turuna binip, turunca gelip havuza giren tek insan olabiliriz. Bence tebrik edilesi bir şahsiyetleriz. Ama havuz bir güzeldi, bir güzeldi, anlatamam size.
Abi bunlar havuz insanı ya. Ben
Ben gerçekten havuz insanıyım. Ne düşünüyorsun?
çok güzel, çok mutluyum burada olduğumuz için.
Çünkü ben varım. Çünkü ben varım.
Aynen öyle diyecek.
Çünkü ben. Çünkü ben varım diye. <laughs> Bunu senin söylemen lazım. Düzgünce söyle.
Çünkü sen varsın diye.
Okey.
Gel fotoğraf da çekeceğim.
Kıyıya yakın ya, burada olmaz. Tat şey.
Kaleyi gördüm.
Oo.
Saklanacak bir. Yandım kanka.
Kanka umarım yanmadım var ya. Hayır. İstemiyorum. Yanmayacağım. Bana ne? Gidiyoruz. Giymelerini bekliyoruz. Sonra gideceğiz.
Yine denize gideceğiz.
Peki Marmaris sokaklarında şöyle bir insan, iki insan. Şöyle görseniz ne dersiniz? Ben çok alışım Kadıköy'de de böyle. <laughs> Ya şu tipe bak.
Kanka ayrı yürüme.
Kanka dur. Topuzum mu?
Kolunu molunu da ört. Yandık ben, yemin ediyorum.
Ben de. Şimdi ya Habibi Bismillah. <laughs> Elhamdülillah.
Bir Arap.
Gözler yalan.
Ay düşecek ya.
Bizim Araplık buraya kadardı.
Ay çok sıcak. Yukarı taşıyacağım.
Yanıyorum, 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 yanıyorum.
Neredeyiz biz?
Nereden geçiyor biliyor musun?
Orman geçiyor.
Gidiyor mu?
Tabi buradan dönüyor köşeden. Triginin oradan. Ne kadar yaptıysa.
Ne yapıyorsun?
Dışarı çıktık. 3 günün sonunda gerçekten dışarı çıkmak iyi geldi.
Hmm.
<laughs> Ben bu kızı kuaföre götürdüm. Şu an eski sokağımdan geçiyorum. Allah'ım ya burası bizim ev. Bir tane ev değiştirdim şimdiye kadar. İlk değiştirdiğim ev değil ama ya farklıydı sanırım burası bir tık benim için de.
Uyuyalım.
Kahve.
Aynen, onda 10 video.
Aynen kanka. Kahve pişiyor. Oh.
Oğlum ya benim karnım ağrıyor.
Bu kızı Luna Park'a getirdim. Ondan.
Bir tane de el.
<laughs> Sokakta yürüyemiyorum.
Vallahi billahi seninle bitsin ha. Beni de çek.
Ben şu an bavulumu geri topluyorum. Her yerde eşyalar. Gidiyorum. Arkadaşlar bitti, tatilim bitti. Şaka gibi değil mi ya? Gece 3'te falan yola çıkacağım. Marmaris bitti. Her şey çok değişikti, çok hızlı oldu, çok güzel geçti ama sonu var. Biz şimdi maske yapacağız. Biz yaptık. Sanat eserimde bir de böyle böyle son dokunuş ekledim biliyor musunuz? Ama çok komikti. Şimdi yüzümüzü yıkıyoruz. Önce onunkini yaptığımız için şu an o yıkıyor. Ay, bayağı bir kurudu ve ben bir de konuşmaya çalışıyorum. Bu arada o kadar sürmüşsün ki elime geliyor artık. Ama onda 10 fotoğraflarımız oldu. Editim çok iyi değil. Yapabilirsem buraya böyle.
Gözümü açacaktım ama.
Bir şey olmaz. Ya gül suyu ben de bunu sık. <laughs> Açılacak.
Ağzına sıkmam yok mu?
Biz şu an balkon keyfi yapıyoruz. Vişne suyu içiyoruz. Dondurma kasesinde, bunu sorgulamayın. Çünkü bardak yoktu. <laughs> Öyle gidiyoruz. Abi benim müthiş pijamamla. Onda onun valla.
Ay.
<laughs> Ve canlı müziğim. Ben gidiyorum.
Şeyini parmak uçlarım çok mutlu gibi gözüktüm değil mi?
<laughs> Bayağı mutlu.
Ağlayayım mı?
Evet.
Tamam dur.
<laughs> Bir dakika. Gözüme şey kaçtı.
Gözüne parmak sokayım.
<laughs> Arkada sokmaya gitti.
<laughs> Yapmanın şey değil bu arada.
Ağzına sıçtım. Bu konu buradan buraya nasıl gelebilir? Nasıl aklına gelebilir?
Ben gelir benim.
Arkadaşınız her şeyinizi biliyorsa hiç hoş bir durum değil, tamam mı? Hiç hoş bir durum değil şu an. Öyle daha valiz hazırlıyorum ama valiz ya bilmiyorum ya. Bitecek inşallah ama.
Büyük şarkılar. Kırdıysam ki kırdım.
Kırdıysam ki kırdım. Benim mührüm. Böyle gidebilir kanka. Böyle yapmaktan oluyor hep. Yapmaktan. <laughs> Saat 10.40. Benim 3'te otobüsüm, 6'da uçağım var ama biz uyandığımızdan beri valiz yapmıyorum gerçekten.
Öyle. Evet.
Ama hala daha kesinlikle bavulum hazır değil. Bavulum şu an bu halde. Ve biz de buradayız. Seslen bakayım bana bir daha. Seslen. Hı?
Hadi.
Bende de var.
Şimdi ben çıkar bakayım, o çıkmıyor mu?
Çıkıyor.
Baksana benimki de. İşi şuna yapayım mı? Dur.
Çok iyiler. Çok varlar. Bir de bitiyor. Olaylar oldu ya, silahlar patlamış. Var yani. Aşkım. Seni çok seviyorum.
Hoş bulduk.